Ya evin anahtarlarını bulamıyorum.
Mutfakta masanın üstünde.
Tamam.
Çıkalım mı?
Ya evin anahtarlarını bulamıyorum.
Mutfakta dedim ya.
Ha, tamam.
Sema çıkmıyor muyuz?
Bir dakika. Allah Allah.
Sema ne yapıyorsun?
Ya evin anahtarlarını arıyorum. Of.
Burada işte. Üç sefer sordun, üç sefer söyledim burada.
Öyle mi? Pardon ya. Özür dilerim.
Ya tamam, özür dileyecek bir şey yok, hadi çıkalım. Tamam, üzme kendini, önemli değil.
Senin de hayatını mahvedeceğim. Böyle bunak bir ihtiyarla yaşıyormuşsun gibi.
Kimsenin hayatını mahvettiğim falan yok.
Yalan söylüyorsun. Sen de nefret ediyorsun bu durumdan.
Nefret ettiğim hastalığın değil. Bu durumu kabul etmem, buna teslim olmam, buna katlanamıyorum, anladın mı?
Sen niye sevdin ki beni? Niye evlendin benimle? Bana böyle acıyarak bakmandan nefret ediyorum.
Ya Sema acıdım.
Ya bırak!
Sema!
Daha yeni başlıyoruz. Biliyorsun değil mi? Ani öfke patlamaları, tuhaf tuhaf alınganlıklar filan.
Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın.
Katlanabilecek misin?
Ben katlanmam. Sabrederim.
Ne farkı var?
İnsan sevmediklerine katlanır. Sabırsa aşktandır.
Sen var ya, silahı olan bir meleksin.
Sevdim bunu.
Hı.
Türk filmi gibi. Cüneyt Arkın hesabı ha?
Günaydın.
Günaydın kızım.
Ha Sema, Ayşegül gelecekmiş akşam konuşmaya. Bir bilgin var mı?
Bilemedim şimdi.
E varsa söyle kızım.
Bence size kendisi söylesin.
Eh, hadi hayırlısı. Aa, bir şey daha. Bu Sadrettin'in birlikte olduğu kız. Bu kimin nesiymiş bir bilgin var mı?
Bilmiyorum ama öğrenirim isterseniz.
Aklında olsun.
Anlaşıldı.